İnsanlar her zaman balıklar gibi yüzmek, bu büyük su deryasının altında ilerlemek istemişlerdir. Yıllar süren karmaşık araştırmalar, bitmek bilmeyen geliştirmeler, binlerce sıkıcı, tehlikeli test ve çok fazla harcanan paraların sonunda denizaltılar ortaya çıktı. Yüzlerce metre uzunluğunda, on binlerce ton ağırlığında, binlerce ton deplasmanlı, içi ve dışı ileri teknoloji deniz araçları. Bunlar kulağa sıradan geliyor. Ancak denizaltılar hakkında bilmediğimiz neler olabilir? Mesela insanların her türlü engeli aşma çabası içerisinde karada, yer altında hareket edebilen denizaltı benzeri araçlar oluşturduğunu biliyor muydunuz? Treblev'in denizaltısı 1930'lu yıllarda başladı. Sovyet mucit Alexander Trebelev köstebeklerin yer altında nasıl hareket ettiğini araştırmaya karar verdi. Merak etmeyin, köstebeklerin hiçbiri zarar görmedi. Trebelev ekibiyle birlikte köstebekleri toprakla dolu özel bir kutuya koymuş, köstebekler de burada barışçıl bir şekilde dolaşarak her zamanki toprak işlerini yapmışlar. Tabii yakından izleniyorlardı. Mucit iskeletlerinin ve kaslarının nasıl çalıştığını anlamak için hayvanların röntgenini çekti. Araştırma, köstebeğin kazarken başını ve pençelerini delme ekseni etrafında sağa sola hareket ettirdiğini ortaya çıkardı. Bu şekilde delinen toprak hayvanın omuzlarına düşüyor ve ardından deliğin duvarına bastırılıyor. Buna karşılık kazıcının arka ayakları ileri hareket için kullanılıyordu. Bu, Trebelev'in ne yapılması gerektiğini anlaması için yeterli olmuştu. Ve yaptı da. Podzemokod'un prototip bir modeli ortaya çıktı. Ön kısmında güçlü bir karbür matkap, bir tür mekanik köstebek kafası vardı. Arka kısmındaysa 4 adet kriko vardı. Bunlar Podzemokod'u saatte 10 metre hızla ileriye taşıyacak olan arka ayaklardı. Makinenin puro şeklinde bir gövdesi vardı ve hareket dönme ya da dönme darbe eylemiyle gerçekleşiyordu. Makinenin ortasında delinen kayayı sondaj kuyusunun duvarlarına bastıran bir burgu bulunuyordu. Makine 5 metre uzunluğunda ve 1200 milimetre çapındaydı. Hareketin yönünü değiştirebilen bir kişi tarafından çalıştırılıyordu. Matkap 300 RPM hızla dönüyordu. Trebelev'in alttan delme makinesi sürücü tarafından kontrol ediliyordu. Ayrıca esnek çok çekirdekli bir kablo aracılığıyla harici kontrol imkanı da vardı. Hareket yönü krikolar üzerindeki kuvvetin seçici olarak değiştirilmesiyle değiştirildi. Geriye doğru hareket burgunun tersine çevrilmesiyle elde edildi ve bunun sonucunda makine tünelden söküldü. Makine yüzeyden gelen bir kabloyla çalıştırılıyordu.
1945 yılında Urallar'da prototip bir model, Blagodarya Dağı'nda 40 metre uzunluğunda bir tünel açmayı başardı. Testin detayları hakkında hiçbir şey bilinmiyor. Ancak sonuç olarak Trebelev makinenin kentsel iletişim tünellerinin kazılması, jeolojik araştırma, madencilik ve diğer benzer görevler için iyi bir çözüm olacağından emindi. Podzemokod'un tek kopyası Moskova'daki düşük hacimli otomobil fabrikasında üretildi. Ancak seri üretime ulaşamadı. Dahası bu araçtan bir tane daha üretilemedi. Trebelev'in yeraltı denizaltısının tüm devrimci doğasına rağmen sürekli bir sorunu olduğu ortaya çıktı. Sondaj mekanizması sürekli bozuldu ve onarımlar çok paraya mal oldu ve uzun zaman aldı. Bu nedenle proje 1960'larda tamamen kapatıldı. Almanya'daki paralel gelişmeler. Alexander Trebelev'in köstebekleri araştırdığı ve Podzemode üzerinde çalıştığı dönemde Almanya'da da benzer gelişmeler yaşanıyordu. Mühendis von Werne 1933 yılında 5 kişi ve 300 kilogramlık bir savaş başlığı taşıyabilen ve yer altında saatte 7 kilometre hızla hareket edebilen bir yeraltı botunun patentini aldı. 30'lu yılların sonlarında Almanya, Manş Denizi'ni geçip Britanya adalarına çıkmayı hedefliyordu. Sualtı tankları geliştiriliyordu. Çıkarma gemileri hazırlanıyordu. Peki neden boğazın altında hareket eden, en beklenmedik yerde askerlerin geçişi için tüneller açan ekipmanlar kullanılmasın? Evet, Von Wern'ün tasarımı mükemmel bir şekilde uyumluydu. Sonunda proje Stauffenberg tarafından fark edildi. Wehrmacht karargahındaki etkili kişilerin aklına getirildi. Ardından Von Wern'e fon tahsis edildi, tüm koşullar oluşturuldu. Ancak onu Alman Hava Kuvvetleri Komutanı Hermann Göring'den koruyamadılar. Kimse tam olarak ne söylediğini bilmiyor ama muhtemelen şöyle bir şeydi. Kahrolsun yeraltı faresi. Kuşların bu pahalı kazıcı olmadan da başa çıkabilir. Bundan sonra çok sayıda uçak Britanya adalarına uçtu. Ancak yeraltı teknesi projesi çizimlerde kaldı. Midgard yılanı. 1930 yıllarında birçok Alman zihni zafer silahları üzerinde çalışırken ufukta büyük bir sorun belirdi. Bu Fransızlar tarafından inşa edilen 1150 kilometre uzunluğundaki tahkimat sistemiydi. 118 irili ufaklı kale, yaklaşık 750 kazamat, 100 sığınak ve kışla, yaklaşık 15.000 barikat ve gözlem noktası, 680 top, 2000'den fazla havan topu ve 20.000 makineli tüfek.
Tüm bunlar Almanya'da açıkça düşünüldüğü gibi Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarını geri alma yolundaydı. Ve sonra mühendis Ritter'in projesi geldi. Projede yeraltı teknesi toplam ağırlığı 60 bin tona ulaşacak olan çok sayıda vagona sahip bir tür trendi. Tren, İskandinav mitolojisindeki Midgard'ı koruyan devasa yılanın onuruna adlandırılmıştı. Vagonların uzunluğu 6 metre, genişliği 6,8 metre, yüksekliği ise 3,5 metreydi. Trenin uzunluğu 399 ila 524 metre arasında değişebiliyordu. Önde 1,5 metre çapında 4 matkaplı bir sondaj kafası vardı. Matkaplar toplam gücü 9000 beygir olan 9 elektrik motoru tarafından tahrik ediliyordu. Farklı kaya türleri için 3 takım matkap vardı. Yeraltı teknesinin alt takımı toplam 19.800 beygir gücü kapasiteli 14 elektrik motorunu tahrik eden tırtıllar şeklinde yapılmıştı. Motorlar için elektrik akımı 10.000 beygir gücü kapasiteli 4 dizel elektrik jeneratörü tarafından üretilmişti. Elektrik jeneratörleri için 960 metreküp kapasiteli yakıt tankları sağlanmıştı. Bu tuhaf trenin yeryüzünde saatte 30 km hızla hareket etmesi gerekiyordu. Saatte 2 ila 10 km arasında değişen hızlarda farklı kaya türlerinden geçmek için ön kısmına 3 farklı matkap yerleştirileceğinden bir dağın içine girebilmesi ve onu delebilmesi gerekiyordu. Bu sayede Maginot hattının herhangi bir yerinden kolayca geçebileceği düşünülebilirdi. Ancak Ritter bununla yetinmedi. Taşıtının geleneksel bir denizaltı gibi su altında da sessizce hareket etmesini ve saatte 3 kilometre hıza ulaşmasını planladı. Kelimenin tam anlamıyla arazi aracı kabaca böyle görünecekti. Bilim kurgu gibi görünüyor, değil mi? Değerlendirmeye katılan uzmanlar da böyle düşünüyordu. Bu nedenle 1935 yılında Ritter'in projesi revizyona gönderildi. Görünüşe göre kendisi de yeraltı treninin aşılamaz bir engelle karşılaştığını gayet iyi anlamış, bu nedenle daha fazla resmi gelişme kaydetmemişti. Savaş Köstebeği. Bazı raporlara göre savaş sonrası dönemde Sovyet bilim adamlarının eline mağlup Almanya'dan yeraltı denizaltılarının geliştirilmesi geçti. Ardından Soğuk Savaş ve ABD ile her iki tarafın da sorumluluğun kimde olduğunu gösterecek bir şeyler yapmaya çalıştığı çatışma başladı. Nükleer silahların çılgınca büyümesi kesinlikle korkutucuydu. Ancak görünüşe göre artık düşmanın gözünü korkutmaya yetmiyordu. Sovyetler Birliği Genel Sekreteri Kruşçev bu köstebeklerle ilgilenmeye başladı. Öyle ki bazı uzmanlara göre 1962'de verdiği emir üzerine yeni bir yeraltı silahı üretmek için bir fabrika inşa edildi. Sonuç olarak savaş köstebeği olarak adlandırılan bir denizaltı yapıldı.
Bazı verilere göre 25 ila 35 metre uzunluğunda, 3-4 metre çapında, 4 kişilik mürettebatı, 15 kişilik çıkarma ekibi olan, 1 ton patlayıcıya ve ön tarafında bir matkaba sahip, silindir şeklinde bir makineydi. Olağan dışı bir şey yok gibi görünüyor. Daha önce de böyle şeyler gördük. Ancak biraz geriye gidelim. 1955 yılında ilk Sovyet ve dünyanın 3. nükleer denizaltısı K-3 Leninski Komsomol yapıldı. Bu Sovyetler Birliği için gerçekten efsanevi bir andı. Çalışan bir savaş makinesinde atom enerjisi, büyük miktarda enerji ve en yüksek güç. Bunun doğru olduğunu iddia etmiyoruz ancak muhtemelen savaş köstebeğinin ana özelliği olan nükleer itiş gücüne sahip olmasının nedeni buydu. Ayrıca o zamanlar yenilikçi bir çözümdü. Proje üzerinde çalışan bilim insanları sadece kayaları keserek değil, parlayan parçacıklardan oluşan bir bulut içinde hareket ederek en yüksek hıza ulaşmanın harika bir seçenek olacağını öne sürdüler. Savaş köstebeğinin düşmanın yeraltı sığınaklarını ve füze silolarını yüksek hızda imha etmesi planlanıyordu. Bazı kaynaklarsa Sovyet köstebeğinin daha özel bir amacı için yapıldığını belirtiyor. Kaliforniya'nın altını delmek, stratejik tesislerin altına nükleer yükler yerleştirmek ve ardından hiç dikkat çekmeden sanki deprem olmuş da binalar yıkılmış gibi göstermekti. Ancak sadece Kaliforniya'ya savaş köstebeği sondajı yapılmadı. Birçok kaynağa göre Sovyet kazıcısı 1964'teki testler sırasında patladı ve tüm belgeler ve kanıtlar yok edildi. Kriyobotlar. Bu kadar başarısız denemeye rağmen yeraltı denizaltı sınıfının gerçek hayatta görülebilecek bir temsilcisi vardır. Bunun için Karl Philbert'e teşekkür etmek gerekir. Alman fizikçi Kryobot adını verdiği icadını ilk kez 1960'larda Grönland'da yapılan uluslararası bir keşif gezisi sırasında 1000 metrenin üzerinde bir dalış derinliğine ulaşarak sergiledi. İşin en ilginç yanı bazı zihinler düşmanı şok edecek ya da doğrudan bir çatışmada kazanacak bir şey icat etmeye çalışırken, Philbert'in icadının hiç de askeri amaçlara yönelik olmamasıydı. O başka bir şey için endişeleniyordu. Geçen yüzyılda hızla artmaya başlayan radyoaktif atıklar. İnsanlığın bunları depolamak için çözüm üretecek zamanı yoktu. İyi niyetli fizikçi atıkları silindirik kaplarda mühürlemeyi ve buzun içine bırakmayı önerdi. Orada açığa çıkan ısı nedeniyle kendiliğinden alçalmaları ve daha sonra en güçlü buz tabakasına ulaşmaları ve milyonlarca yıl boyunca depolanmaları gerekiyordu.
Ancak ne yazık ki Carl Philbert'in bu çözümü çevrecilerin hoşuna gitmedi. Ancak Stone Aerospace 2014 yılında 1,83 metre uzunluğunda ve sadece 25,4 santimetre çapında olan Valkyrie kriyobotunu test etti. Çalışma prensibi genel olarak aynıydı. Kendisi buzun altına indirilen ve daha sonra istenen derinliğe ulaşan bir tür tüp. Ancak bu durumda ısıtma, Philbert'in silindirinde olduğu gibi nükleer atıklardan değil, bir lazerden kaynaklanıyordu. Güçlü enerji kaynağı buzun yüzeyinde kalıyor ve lazer ışını optik fiber aracılığıyla robota gidiyor. Bu şekilde kriyobot kelimenin tam anlamıyla buzun içinde yolunu yakıyor. Şu anda prototipin lazer gücü 5 kW ve bu da robotun Matanuska buzuluna 31 metre derinliğe kadar inmesini sağlıyor. Bilim insanları Antarktika'da kilometrelerce buzun içinden geçebilecek 250 kW'lık bir örnek inşa etmelerini engelleyen hiçbir şey olmadığını söylüyor. Peki şu anda köstebek olarak adlandırılabilecek bir şey var mı? Elbette var. Tünelleri elle kazamazsınız. Artık bu dev makineleri kullanıyorlar. Bunlar artık köstebek değil, 1 ila 19 metre çapında tüneller kazan insan yapımı solucanlar. Ancak hızları kesinlikle geçen yüzyılın o fantastik yeraltı denizaltılarından çok uzak. Ayda sadece 250-300 metre. Böyle bir makine en fazla 30 günde 1240 metre yol kat edebilir. Yani saatte kilometre diye bir şey söz konusu değil. Bu yüzden geriye sadece kağıt üzerinde kalan bu denizaltıların yeryüzünde hızla ilerlediğini kafanızda hayal etmek kalıyor. Pandora TR kanalımızın bu videosundan da bugünlük bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videolarımıza güzel yorumlar eklemeyi ihmal etmezseniz mutlu oluruz. Çok yakında yeni videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.